Hepinize merhaba arkadaşlar. Rüzgar ben. Bugün sizlere A1 Almanca sınavı için ayları nasıl hızlı bir şekilde kısa bir yöntemle ezberleyebiliriz, hafızaya alırız, onu göstereceğim. Şimdi aylar neden önemli A1 Almanca sınavı için, onu söyleyeyim ilk başta. Şurada form bölümünde bir soru gelmiş. Ab Monat. Aydan itibaren demek. Bize hangi aydan itibaren olduğunu soruyor. Burada da bize cevabı vermiş. 1-2-2019. Ama bize 02 yazmamızı söylemiyor. Buraya 02 Almanca hangi ay? Onu yazacağız. Onu demek istiyor. Bunu yazmamız lazım. Buraya 10. ayda gelebilir, 11. ayda gelebilir, 12'de gelebilir. Bu artık soruya, sizin şansınıza bağlı. Ama aylar önemli. Ab Monat. Aydan itibaren. Monat ay. Şimdi şuraya kadar zaten herkes basit bir şekilde ezberleyebilir. Buraya kadar basit. Ta ki sınavda siz de yaşayacaksınız. Şurada insanın aklı karışıyor. Şurada diyorsunuz ki acaba September, October, November, December, acaba 10. ay November mıydı? Acaba December 9. ay mıydı? December, October, November, September olarak mı gidiyordu? Sırayı karıştırıyorsunuz. Bu sırayı karıştırmamak için hemen basit bir yöntem vereceğim size. Şöyle bir kodlama oluşturdum ben. Kendim uydurdum bunu. Benim işime yaradı. Sizin de işinize yarayacak. Sond ne demek? Sırayı unutmamak için. 8'e kadar, Ağustos'a kadar ezberledik. Ama September, October, November, December sonları ber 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 diye bittiği için, hafızamızı karıştıracağı için sınav esnasında biraz da stresliyiz tabi. Bize 10. ayın ne olduğunu soracak. Biz November yazacağız belki. Unutacağız onu. Unutmamak için şöyle bir kod oluşturdum. September 9. ay, October, November, December. Yani şuraya kadar ezberledik. January, February, March, April, May, June, July, August, Sond. Sonda ezberledik hafızamızda. Sond neydi diyeceğiz hemen. September, October, November, December. S, O, N, D. Sond. Şunu hafızaya aldık. Bunu yazın bir kağıda ayları ezberlerken. Sond kelimesini hafızaya aldığınız zaman şu sırayı asla kesinlikle karıştırmayacaksınız sınav esnasında. Bak, bundan kesinlikle soru çıkabilir. Form kısmından. Şurada çıkmış. Yani şurada çıkmış. Bana da çıktı büyük ihtimalle, hatırlamıyorsam yanlış. Size de çıkabilir. Dediğim gibi bu da hemen ayları ezberlememizin kısa bir yöntemi. Bu videoda bu kadar. <clears throat> Bu videodan sonra sizlere <clears throat> günler ve sayıları nasıl hızlı bir şekilde ezberleyeceğinizi göstereceğim bir video yüklemeyi düşünüyorum. <clears throat> Çok pardon. Ama öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Çok fazla izleyici var. Videoları çok fazla insan izliyor. Yani 1000'i geçkin yaklaşık. Ama çoğu insan abone olmuyor. Neden olmuyor bilmiyorum.
İzleyip de abone olmayan arkadaşlar, hani biz de emek veriyoruz burada. Abone olun ki daha fazla insana yardımımız dokunsun. Daha fazla insan görsün videomuzu. Abone olursanız sevinirim. Videoların devamı da gelecektir. Bildirim butonuna da basın. Bildirimleri açın ki yeni videolardan haberdar olun. Son bir kısa bir not geçeceğim. Yorumlara yazıyorsunuz işte PDF ve notlar için veyahut da sorular sormak için Instagram adresimi yazıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Instagram adresimden iletişime geçebilirsiniz. Şurada yazayım. Görmeyen arkadaşlar için. Ruzi Live. Ruzi Live. Bu benim Instagram adresim. Buradan bana ulaşabilirsiniz, iletişime geçebilirsiniz. Herhangi bir soru, not, herhangi bir şey hakkında yardımcı olacağım sizlere. <clears throat> Sınavı düzgün çalışırsanız ve taktik videolarımı izlerseniz başarılı olacağınıza inanıyorum. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.